Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Mobile Legends oyunu etkinlik getirmeye doymuyor. Yeni Egzorsistler etkinliği, Transformers Part üç etkinliği, Şanslı Kutu etkinliği, Kolektör etkinlikleri ve son olarak Hanabi'nin beş yüz on beş etkinliği. Bu etkinliklerden ne kadar bilet alacağız? Elmas yükleme etkinlikleri ne zaman gelecek? Etkinlikte görevleri yaparak totalde kaç biletimiz olmuş olacak? Tüm detayları tarihleriyle A'dan Z'ye sizlere veriyor olacağım. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim ama like, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk olarak Mobile Legends oyununun getirdiği yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum. Ekranın sol üst kısmındaki etkinlik geçişlerine odaklanmanızı istiyorum. Normalde orijinal sunucularda burası daha önceden şöyleydi. Noktalar vardı. Etkinlikleri geçtiğinde hangi etkinliğe tıklıyorsak o etkinliğe gidiyorduk. Başka bir etkinliğe gitmek için geri çıkmamız gerekiyordu o etkinlikten. Şimdi Mobile Legends oyunu şöyle yaptı. Ee, bir etkinliğe tıkladığınız zaman tıkladığınız etkinliğe gidiyorsunuz ama bir daha geri gelmeden farklı bir etkinliğe geçebiliyorsunuz. Ana menüdeki farklı bir etkinliğe geçiş yapabiliyorsunuz. Bu özellik gerçekten iyi olmuş. Egzorsistler etkinliği çok yakında orijinal sunucularda olacak ve bomba gibi geliyor. Eski Egzorsistlerden Kagura ve Yuzong da etkinliğin ödül havuzunda yer alacak. Gördüğünüz gibi bunların yanına Granger ve Hayabusa da eklenecek. Çevirmeleri yaptıkça dört kostümden birini çıkartma imkanımız olacak. Kostümler dışındaki diğer eşyalarımız etkinlik havuzunda böyle olacak. Her kostüme ait üste ışınlanma, doğuş, kill bildirimi gibi efektler olacak, çerçeveler olacak, emojiler olacak ve buradaki Exorcist'in mühürleri olacak. Hemen buradan geri çıkalım. Etkinliğin kuralları bu şekilde, tek tek okumayacağım. Sizler durdurup okursunuz. Buradaki olasılıklara dikkat. yüzde dokuzluk bir ihtimalle Exorcist kostümlerini çıkartabileceğiz. Düşük bir ihtimal ama umarım hepiniz çıkartabilirsiniz. Exorcism mühürlerinin çevirmelerden gelme olasılığı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi soracaksınız ki Exorcistler etkinliği için premium tedarik, yani elmas yükleme etkinliği ne zaman gelecek? Etkinlik ne zaman gelecek? Hemen cevaplayayım arkadaşlar. Şuraya tıkladığım zaman bakın diyor ki premium tedarik etkinliği on üç sıfır beş on beş sıfır beş ve yirmi yedi sıfır beş yirmi dokuz sıfır beş arasında mevcut olacaktır. Yani Exorcistler etkinliği için Part bir ve Part iki elmas yükleme etkinliği gelecek ve tarihleri de bu şekilde. Mayıs'ın beşi. Ve biliyorsunuz bir etkinlik geldiğinde bir hafta sonrasında da o etkinlikle ilgili premium tedarik gelir. Elmas yükleme etkinliği gelir. Bu demek oluyor ki Egzorsistler etkinliği Mayıs ayının ilk haftalarında sekizi gibi, daha öncesi olabilir. İlk haftalarında orijinal sunucularda olacak. Bu mükemmel bir haber. Part bir ve Part iki elmas yükleme etkinliklerinden totalde elli dokuz x'lik Exorcism büyüsü elde edebileceğiz. Bunlarla birlikte de burada çevirmeler yapabileceğiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra oyunumuzun şu kısmında çevirmeler yaptıkça mesela yirmi defa çevirme yaptığımız zaman büyülü çark iksiri alıyoruz. altmış defa çevirme yaptığımız zaman Exorcism büyüsü alıyoruz buradan bir tane. Devamında yüz tane de böyle ve yüz kırk defa çevirme yaptığımızda da iki tane Exorcism büyüsü buradan alıyoruz. Bu sekmeden totalde üç tane Exorcism büyüsü alıyoruz. Bu da şu demek oluyor. Part bir, Part iki ve bu etkinlik alanı totalde altmış iki x Exorcism büyüsü ediyor arkadaşlar. Günlük ödüller kısmına da tıkladığınız zaman oyun size dandik ödülleri vermeye devam ediyor. Etkinlik mağazası da bu şekilde olacak. Hayabusa ve Granger kostümleri de bin iki yüz puan olacak arkadaşlar. Puanları biriktirip Hayabusa, Granger, Kagura, Yuzong hangisi yoksa hangisini istiyorsanız bu ödül havuzundan gelip alabileceksiniz. Ödül havuzundaki ödüller de bu şekilde olacak. Hayabusa ve Granger kahramanları için de şu var ya arkadaşlar, Exorcism ritüeli. Bunun farklı bir değişik versiyonu gelecek. Şu kısım da çok önemli arkadaşlar. Bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Eğer sizde olan bir efekt çevirmelerden tekrar size çıkarsa ya da kostüm neye dönüşür? Kaç puana dönüşür? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Bakın şurada yedinci kural arkadaşlar. Burada detaylar yazıyor. Emoji dokuz, avatar çerçevesi otuz, doğuş efekti, eliminasyon efekti kırk beş, üste ışınlanma efekti doksan, kostüm üç yüz altmış puana dönüşüyor. Yani Exorcism mührüne dönüşüyor arkadaşlar. Mühürlerle de buradan istediğimiz eşyayı alabileceğiz. Şimdi test amaçlı bir çevirme yapalım. Şöyle bir bir x yapayım. Bakın ekran bu şekilde olacak. Tamam diyelim. dört yüz elli elmaslık bir çevirme yapayım. Yeter ki siz neyin ne olduğunu görün. on iki çevirme yaptığım zaman da ekranım bu şekilde olacak arkadaşlar. Etkinlik mağazasından da ödül alırken hangi ödülü istiyorsanız böyle üstüne tıklayıp şuradan takasınızı yapabileceksiniz. Sıradaki haberim ise yeni bir etkinlikle alakalı olacak. Oyunumuza sürpriz kutu etkinliği gelecek arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz gibi sürpriz kutu etkinliği yakın bir zaman içerisinde orijinal sunucularda olacak. Büyük bir ihtimalle Egzorsistler etkinliğiyle birlikte de gelebilir, öncesinde de gelebilir ama yakın bir zaman içerisinde, kesin bir tarih olmadığı için böyle diyorum. Yakın bir zaman içerisinde sürpriz kutu etkinliği gelecek. Etkinliğin mağazasında Y S S, Cavhit, Kufra, Van Van, Benedetta kolektör kostümü, farklı kolektörleri de var. Aşağı inince göreceksiniz. Epikler şöyle göstereyim. Yavaş yavaş ineyim. Çark epikler, spesyaller, elitler, normaller. Kolektör kostümleri alındığı için, bende alındığı için orada gözükmemişti. Valir kolektör de var. Çu çark epik de var. Diğer epikler de bunlar arkadaşlar. Alınan kostümler altta çıktığı için diğer kostümleri de şu şekilde göstereyim sizlere. Etkinliklerde çevirme yaptığınız zaman size çıkacak olan kostümlerin neye dönüşeceğini, kaç puana dönüşeceğini onu da sizlere şöyle göstereyim. Bakın şu dördüncü kuralda diyor, elde edilen yenilenen kostümler aşağıdaki miktarda sonsuzluk parçasına dönüşür. Yani sizde olan bir kostüm çıkarsa neye dönüşür? Kolektör kostüm yüz sonsuzluk taşına, özel epik kostüm yüz, epik kostüm kırk beş, özel kostüm yani spesyal kostüm otuz sekiz, elit kostüm otuz, temel kostüm on beş sonsuzluk taşına dönüşüyor ve sonsuzluk taşları biriktiğinde dört yüz sonsuzluk taşına kolektör kostümlerini, çarkepik kostümler aynı şeyde dört yüz parçaya alınıyor. Güzel. Lightborn ve Epic'ler yüz seksen parça, Spesyaller yüz elli parçaya alınıyor sonsuzluk taşına. Elit kostümler ise yüz yirmi parça, normal kostümlerde altmış parçaya, yani altmış sonsuzluk taşına alınabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Birçok kişi tarafından eleştirilen, yeterli bulunmayan C Y C kolektör kostümünün en ucuz alınacağını birçok kişi soruyordu. Hemen cevaplıyorum. Etkinlik ilk geldiği gün on altı günün çevirmesi, yani on altı kez on altı x'lik çevirmeyi direkt yapıyorsunuz. Geri kalanını ise indirimli olarak çeviriyorsunuz. Taktik bu arkadaşlar, bütün kolektör kostümleri için. Farklı bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela etkinlik onunda geldi, ben on ikisinde oyuna girdim. Yani iki gün kaybım oldu. O zaman on altı çevirme değil on sekiz çevirme yapmanız gerekiyor. Kayıp gününüzü de on altı çevirmenin üstüne koyuyorsunuz. on sekiz çevirme yapıyorsunuz. Sonra geri kalan çevirmeleri indirimli yapıyorsunuz. Bu sayede altı bin küsür vereceğiniz kolektör kostümünü üç bin küsüre alıyorsunuz. Bir detay daha var. O detay da şu arkadaşlar, çevirmeleri yaparken ücretsiz jeton kısmındaki bütün görevleri tamamlıyorsunuz. Burada yüz elmasa kadar yükleme görevleri var. Bunları tamamlıyorsunuz ama buradaki şu eşyaları, büyük koleksiyon jetonlarını kesinlikle toplamıyorsunuz. Ne zaman toplayacaksınız? İlk başta bir sürü çevirme yapıyorsunuz ya. Onları yaptıktan sonra bunları toplayacaksınız. Bakın ben yaptım bir sürü çevirme. Sonrasında topladım ve yüksek maliyetteki şeyleri hep elmas yerine şu puandan yapıyorum çevirmeleri. Bakın böylelikle C Y C kolektör kostümünü çok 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 ucuza alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sıradaki haberim ise Hanabi etkinliği ile ilgili olacak. Hanabi etkinliği bu ayın on beşinde geliyor. Günler kaldı ve etkinlikle birlikte hangi etkinlikler gelecek ve tokenlarımız ne kadar olacak? Hızlıca detayları sizlere vereyim. Şöyle bir ekranımı yakınlaştırayım. Arkadaşlar şu ekrana baktığımız zaman Hanabi etkinliği on beşinde geldiğinde Hanabi etkinliği ile birlikte bu etkinlik de gelecek, tamam mı? Bu etkinlik şöyle bir etkinlik olacak. Günlük giriş yapma ve günlük yükleme etkinliği. Günlük giriş yaptığınızda giriş yaptığınız için oyun size dandik ödüller verecek ama o gün yüz elmas yüklediğinizde tokenlar alab-, biletler alabileceksiniz. Token deyince kızıyorsunuz. Biletler alabileceksiniz ve totalde bu etkinlikten beş tane bilet alıyorsunuz. Bunu bir kenara yazın. Sonracığıma Mega elmas çekilişi gelecek arkadaşlar. Burada elmaslarınızla birlikte hem bilet alacaksınız hem de şanslı sayı alacaksınız ve şanslı sayılarınız mega elmas çekilişine yazılacak. Elmas, şafak kristal ve birçok şey kazanabilirsiniz. Şafak kristali en kötü ödül arkadaşlar. En iyi ödül elmas kazanmak ve bu etkinlikten de elmas karşılığında on dört token alacaksınız.
Bu iki etkinlikten totalde on dokuz bilet alıyoruz. Bir de etkinlik ilk geldiğinde oyun bizlere bir bilet daha verecek. Totalde yirmi biletimiz olmuş olacak. Bu bilet alımlarından sonra elmas yükleme etkinliği gelecek. yirmi bir Nisan'da arkadaşlar ve bu etkinlikten de totalde yirmi bir bilet alabileceğiz. Biletleri nasıl alacağız? Oyuna giriş yaparak bir tane herhangi bir elmas yüklemesi yaparak bir tane elli elmas yükleyerek bir çerçeve alacağız. yüz elmas yükleyerek iki tane, iki yüz elli elmas yükleyerek üç tane, beş yüz elmas yükleyerek üç tane daha bin elmas yükleyerek üç tane daha alacağız. bin elmas yüklediğinizde diğer yükleme görevlerini de yapmış olacaksınız. Sonrasında yüz elmas harcayarak bir tane, iki yüz elli elmas harcayarak iki tane, beş yüz elmas harcayarak iki tane, bin elmas harcayarak üç tane olmak üzere totalde yirmi bir tane bilet buradan alacağız. bin elmas harcadığınızda diğer harcama görevlerini de yapmış olacaksınız. Böylelikle Hanabi etkinliği ve devamında gelecek olan etkinliklerle birlikte kırk bir bilet elde etmiş olacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Bu kadar çok biletlerden bahsetmişken Transformers'a değinmemek olmaz arkadaşlar. Part bir geldi, Part iki geldi ve etkinliğin bitmesine on sekiz gün daha var. Şimdi kafalarda soru işareti var. Mobile Legends oyunu bu on sekiz günde Part üç elmas yükleme etkinliğini getirir mi getirmez mi? Yabancı form sitelerini araştırdım arkadaşlar. Part üçün geleceğiyle ilgili söylentiler yapılıyor yorumlarda vesaire ama oyun tarafından kesin bir açıklama yok. Konuyu araştırıyor olacağım. Part üçün gelme ihtimali var. Eğer oyuna elmas yatıracaksanız bekleyin, yatırmayın. Belki oyun Part üçü getirir. En sona kadar bekleyin. Eğer getirmezse o zaman abanırsınız etkinliğe, tamam. Eğer ki bingo için çabalıyorsanız yüz on iki elmaslık indirimli çevirmelerinizi yapın. Riske atmayın arkadaşlar. Son gün baktık Mobile Legends oyunu getiriyor. Yüklersiniz, yaparsınız. Getirmezse de bir şey kaybetmemiş olursunuz. Ama dediğim gibi konuyu araştırıyorum, sizlere bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi ama bu video hiçbir şey. Yarın çok efsane bir video geliyor. Sakın kaçırmayın. Sizden tek bir şey istiyorum. Like, yorum, abone ol, bildirim aç. Tek değilmiş lan, dört taneymiş. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.